Kamera güzel mi? Ha, tamam. Hepinize selam aleyküm, güzel birlikte. Ya tipe bak ya. Bugün sizlerle birlikte Granny diyecektim. <laughs> Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore deneyeceğiz. Evet, deneyelim şimdi. <clears throat> Deneyeceğim işte. Hardcore var mı? Aga ne yapalım? Ha. Ananı korktum ya. Tamam pardon. Dünyanın ismi olmasın. İnşallah bitiremeyiz. Ay bitiririz. Oynanan günleri göster falan diyor. Neyse başla. Ananı ya. Ananı ne oluyor? Tamam böyle yapacağım. Yüklerse ben geliyorum. Geldim. Hadi. Neyse ben keserim. Evet bugün sizlerle birlikte bitirmeyi bak bitirmeyen <clears throat> tamam pardon. Eğer bitiremezsek zaten şey yapacağım. Ne deniyordu? Ses kaçta? Tamam. Ya tamam. 2 dakika oldu ya şurada. Ya ne yapayım tamam. Heh. Ananı satayım ben çok meydana geldim ya. Ananı ya. Ya neredesin? Allah belanı. Ya neredesin ya? Allah belanı Allah'ını. O senin anana. Atlanır da. Lan. Telefon çöktü. Ya telefon. Bak beni sinirlendirme telefon.
Aa, ben de sayıldım. Aki telefonu bir şey diyeceğim şimdi. La telefon küme düştü. Ne yapıyorsun ya? Ne oluyor? Kendimizi şey atalım mı? Bak sıçarım ağzını telefon. Anasını. La. Çık lan. Çık da oynamıyorum, çık. Bir videonun da sonuna geldik. Allah bin belanızı versin. Allah sizin bin belanızı versin. Reklama da sok. Para göz. Bir videonun da sonuna geldik. Neyse. Hoşça kalın, mutlu kalın. Edit dersem bak, edit dersem. En adi. Neyse. Edit diyeceğim artık. Bay bay. Görüşürüz. Boom. Çıktı. Ya kapatmadım Allah belanı ya. Kapalı lan. Hoşçakalın.